Arkadaşlar herkese selam. Siber Alemden Havadis'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Hype'dan sıkılanların, abartılı içeriklerden sıkılanların adresi, gurme izleyicilerin adresi Siber Alemden Havadisler başlıyor. Şimdi bu hafta direkt şeyle başlamak istiyorum. Anthropic firması Opus modelinin yenisini çıkardı. Opus 4.6 modelini çıkardı. Bu işte tabii önce biraz benchmarklar yayınlandı. İşte benchmarklara göre Opus 4.5'ten bir tık daha iyi. Zaten Opus 4.5 çok iyi bir, en azından kodlama konusunda çok iyi bir modeldi. Zaten Claude modelleri biraz daha kodlamayla ön plana çıkıyor ya. Ve Claude Code yazılımı da aslında bana kalırsa yani bir proje geliştirmek için kullanılabilecek en iyi yapay zeka aracı. O çıktı. O çıktıktan yarım saat sonra ChatGPT bu sefer yeni Codex modeli duyurdu. Bir de ChatGPT'nin de Codex'i var ya, o da bir Claude Code gibi kodlama yazılımı. Bir de görsel bir arayüze sahip bir desktop uygulaması da çıkardılar. Aynı işi yapıyor sadece. Şimdi tabii hangisi daha iyi tartışmaları ortaya çıktı. Ya ben bu konuda böyle benchmarkları falan çok bel bağlamayı sevmem. Çünkü bazen firmalar benchmarklarda iyi çıkmak için modelleri biraz manipüle edebiliyor. Hani benchmarklar at çöpe demiyorum ama ben kullanıcı deneyimlerine biraz daha çok önem veriyorum ama kullanıcı deneyimlerinde de şöyle bir şey var. Bundan daha önce bahsettim ben. Şimdi Amerika'da şöyle ajanslar var. Şimdi bu ajanslar bir reklam ajansı. Bu ajansların elinde böyle Reddit hesapları var. Fake Twitter hesapları var ve hani para vererek bir şeyler yazdırdığı influencerları var kendi networklerinde. Ve bu yapay zeka firmaları böyle milyar dolarlarla oynayan firmalar olduğu için bu tip reklam ajanslarına erişimleri var. Ve ya bu modeller duyurulduktan sonra ve işte duyurulduktan bir süre geçtikten sonra ortaya çıkan yorumların bir kısmı bu ajanslardan gelen aslında PR paylaşımları. O yüzden kullanıcı deneyimini de her zaman anlamak çok mümkün olmuyor. Yani yakın çevrenizden ya da tanıdığınız, hani Türkiye'den tanıdığınız insanlar olabilir, yakın çevrenizde insanlar olabilir. Hani böyle para karşılığı paylaşım pek yapmayacak diye düşündüğünüz insanlar olabilir. Öyle insanların yorumuna çok önem vermek lazım. Ama mesela Reddit'te biri açıyor. Ya 6 aydır Claude kullanıyordum, Codex'e geçtim, çok iyiymiş. İşte biri diyor Codex kullanıyordum, vay işte bu Claude ne iyiymiş. Yani bunların hepsi demiyorum ama bir kısmının reklam olduğunu göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi ben Claude 4.6'yı bizzat deneyimledim. Çünkü aylardır 4.5'i de deneyimliyorum ki çeşitli kendi projelerimde. Yani 4.6 bir öncekine göre bir tık daha iyi diyebilirim. ChatGPT Codex'i bayağıdır kullanmıyordum. Orada da benim bir ücretsiz üyeliğim vardı. Yani bir ay ücretsiz vermişlerdi, onu kullanıyordum. Şöyle bir ufak bir denedim. Yani kendi denediğim küçük şeylerde neredeyse böyle kafa kafaya bir sonuç verdi diyebilirim. Yani ChatGPT Codex de bayağı iyi gözüküyor. Ama tam denemeden, yani böyle tam randımanlı denemeden hangisi daha iyi onu yorum yapmak çok zor. Fakat şu Claude'la ilgili benim canım sıkıyor. Ya Claude çok pahalı. Bir de fiyatlandırmasında sıkıntı var. Yani 20 dolarlık paket çok az geliyor. Mesela 100 dolarlık paket de benim ihtiyacımdan fazla. Şöyle bir arada o 50 dolarlık bir paket çıkarsa benim işimi tam görecek. Ama 100 dolar da pahalı ya. Yani atıyorum bir proje geliştiriyorsun.
Ne bileyim 4 ay. Sana oluyor projenin maliyeti 400 dolar. Şimdi baktığın zaman bu pahalı ya. Ulan eskiden Upwork'te yazılımcı tutsan <laughs> 400 dolara sana yapardı zaten bir şeyler. Anlatabiliyor muyum? O yüzden mesela Codex şu an fiyatları daha uygun gözüküyor. Yani 20 dolarlık pakette çok daha fazla şey yapabiliyorsun. Bu üyeliğim dolduğu zaman Claude'da yenilemeyeceğim ve Codex'le ilerlemeye çalışacağım. Bakalım hakikaten beni bir yerlere götürebilecek mi, onu görmek istiyorum. Ve Claude şöyle bir siber güvenlikle alakalı da bir blog yayınladı aslında. Bunlar Claude Opus 4.6 ile çeşitli open source araçlarda, yazılımlarda Zero Day güvenlik açığı aramışlar. Ve hani bu blogun anlattığına göre 500 tane falan blog Zero Day bulmuşlar. Hem de bunlar high severity, yani kritik, ya, kritik değil, yüksek severity'nin Türkçesi ne? Seviyeli, yüksek seviyeli zafiyet, öyle diyebilirim. Şimdi ben bunu siber alemden havadislere de daha önce söylemiştim ve bu konu hakkında da blog yazdım aslında. Bu benim hep savunduğum bir şeydir. Şimdi zafiyetlerin çoğu kodun içinde var. Hani böyle sunucuda yapılan implementasyon, konfigürasyon hatalarından bağımsız diyorum. Orada tabii ki onlar var. Fakat uygulama güvenliğindeki zafiyetlerin neredeyse tamamı kodun içinde. İyi bakan bir göz hepsini görebilir. Ama bizim gözlerimiz bugüne kadar o kadar iyi bakamadı çünkü insanız. Yani on binlerce satırı nasıl bakacaksın? Zafiyet tarayıcı yazılımlar var ama bunlar hiçbir zaman mükemmel çalışmadı. Ama yapay zekanın ben problemli kod, zafiyetli kod bulma konusunda iyi çalıştığını kendim de gözlemledim. Mesela Pentester Lab Challenge sitesinde şeyler var, böyle zafiyetli kod örnekleri falan. Oradan verdiğin zaman bayağı iyi sonuçlar buluyor aslında. Fakat yine de hala mükemmel değil. Çünkü context windows'u çok sınırlı. İşte hepsini o aynı anda analiz edemiyor. Aynı anda hepsini analiz edemediği zaman olan kodun burasındaki bir veri burada bir zafiyete yol açıyorsa onu anlamıyor. Ama LLM'ler geliştikçe, şu hafıza mekanizmasını bir düzelttikçe, çünkü şu an LLM'lerde şöyle bir sorun var. Yani bir şeyler yapıyor projede. Context window sıfırladığın an başka bir yere gittiği zaman orada o yaptığı her şeyi unutuyor. Halbuki araya şöyle bir memory kırıntıları, hafıza kırıntıları atarak böyle bir şeyler yapabilse çok daha güçlü olacak. Zaten bu OpenClaw yapay zeka asistanı projesi var ya, aslında onun alameti farikası o biraz. Yani adam onu implement etmiş ve düzgün çalışıyor. Neyse işte bu hafıza problemleri bir çözüm bulunduğu zaman LLM'ler kodun içinde çok daha iyi zafiyet bulacağını ben düşünüyorum. Bu neye yol açar? Bilinçli kullanıcılar, bilinçli yazılımcılar kendi kodların içinde daha az zafiyete mahal verecek. Yani daha az zafiyet çıkacak bunlardan. Ama bilinçsiz kullanıcılar hani yani belki yapay zekaya o zafiyetleri taratacak duruma erişmeden kodu belki yayınlayıp geçecekler. Ya da belki onlar çok pahalı maliyetli şeyler olacak. Belki bir bütün code base'i bir zafiyet taraması yapmak belki 100 dolara bulacak. Onlar da aman salla deyip geçecek belki.
Öyle bir şey yol açabilir. Bir yandan saldırganlar da mesela açık kaynaklı yazılımlarda zafiyet belki aramaya başlayacak. Orada bence Microsoft firması şöyle çok şık bir şey yapabilir. Şimdi sonuçta açık kaynak kodlu projelerin %95'i GitHub'da bulunuyor ya. Microsoft şöyle bir şey yapsa ya, ayda bir bu açık kaynaklı projeleri şöyle güzel bir zafiyet taraması, atıyorum developer'a issue olarak açılması. Mesela bu global anlamda açık kaynaklı projelerdeki zafiyetleri belki önemli bir kısmını azaltacak bir iş olabilir. Çünkü artık hackerlar da şey kullanıyor, yani LLM kullanıyor. Hem kodun içinde zafiyet bulmak için hem işte yavaş yavaş şeyler de gelişmeye başlıyor. Yani bir web sitesine gidip dinamik olarak orada bir zafiyet bulan araçlar. Ben aslında bu konuda bir açık kaynaklı projem var. Yazılı bir ay oldu. Fakat niye hala yayınlayamadın derseniz çeşitli yasal sebeplerden ötürü bir onay bekliyorum. O onay geldiği takdirde hemen hızlıca yayınlayacağım. Fakat yani o yapay zekalar artık o seviyelere ufak ufak geliyor, onu söyleyebilirim. Şimdi bu hafta OpenClaw'da şöyle gelişmeler var. Şimdi OpenClaw VirüsTotal'le bir işbirliği duyuruldu. VirüsTotal bildiğiniz gibi dosya yüklüyorsunuz. İşte içinde virüs var mı falan bir sürü engine'e taratıp bir sürü antivirüs taratıp size bir sonuç veriyor. Şimdi OpenClaw'un ClawHub diye bir şey var ya, böyle insanlar skill'lerini yüklüyor falan. Oraya yüklenen skill'ler otomatik olarak zararlı kodlara karşı taranacakmış. İşte kripto miner'lar, işte veri dışarı aktarmaya çalışan kodlar falan. Çünkü bu hafta şöyle şeyler oldu. Yani bu zaten skill'lerin başa bela olacağı belliydi. Çünkü skill şöyle bir şey. İçinde sadece bir yazı da olabilir. Böyle bir doğal dille yazılmış bir şey de olabilir. İçinde böyle scriptler, kod parçacıkları da olabilir. Ve o atıyorum sen işte Photoshop kullanma skill'i diye bir şey yayınladın. İçindeki o scriptlerin içinde belki senin bilgisayarındaki bütün gizli anahtarları, parolaları okuyup dışarı aktaracak bir şey var, kod var. Sen bilinçsiz bir şekilde indiriyorsun onu. Hadi şu skill'i kullanayım diyorsun. Bir bakıyorsun arkada o çalışmış şeyler gitmiş. O yüzden bu skill işi bayağı sıkıntılı bir iş. Ve VirüsTotal de bunu çözemez tek başına. Yani bu VirüsTotal tamam çok bariz zararlı şeyleri belki anlayabilir. Ama sen o script'i öyle güzel obfuske edersin ki virüs olarak, yani zararlı olarak algılanmaz. O yüzden yani çok resmi kaynaklar dışında ben skill kullanmayı tavsiye etmiyorum. Ya şöyle bir skill'in içine gidin bakın ne var. Yani sadece doğal dille yazılmış basit bir şeyse tamam, onda sıkıntı yok. Ama içinde böyle garip garip scriptler, Python kodları bilmem ne varsa ve eğer o resmi bir kaynaktan gelen bir şey değilse bence onu kullanmayın. Ve kendi skill'inizi oluşturmak bu arada kolay bir şey. Yani Claude'a gidip ya ben şöyle bir skill oluşturmak istiyorum, şu siteden şunu çekmek istiyorum, ondan sonra şöyle bir şeyler yapmak istiyorum. Bana bir skill oluştur dediğin zaman zaten oluşturuyor. İşte Hikmet bir skill yüklemiş, işte Claude Photoshop. Ya gidip onu kurup çalıştırmayın. Oradan başınıza ne geleceği belli olmaz. Şimdi bu hafta şöyle önemli bir şey oldu. Bu Notepad++ yazılımı var ya, çok popüler, uzun yıllardır insanlar böyle bir not defteri olarak kullandığı bir yazılım. O yazılım devlet destekli aktörler tarafından ve Çin olduğu tahmin ediliyor, ele geçirilmiş ve uzun bir periyot. Yani kaçtı? Haziran 2015'ten Aralık 2015'e kadar bu aktörler bu yazılımın içine zararlı bir şeyler koymaya başarmış. Onda kabaca şöyle bahsetmiş. Infrastructure level compromise. Yani bu ilginç bir şekilde bu Notepad++ yazılımı paylaşımlı bir hosting sitesinde duruyormuş. Şimdi birazdan ondan bahsedeceğim. Yani mesela Notepad++ kendini update etmek istediği zaman bazı kullanıcıları işte saldırganın update'ine yönlendirmiş, gerçek Notepad++ update'inden ziyade. Ve biraz analizleri okuduğum zaman işte Tayvan'da bazı yerleri hacklemişler. Yani bulaşmışlar daha doğrusu. Hani böyle bütün dünyayı ele geçiren bir şey gibi değil de böyle bazı önemli hedeflere yönelik saldırı gerçekleştirmişler. Ya şimdi bu Notepad++'ın paylaşımlı bir sunucuda durması beni çok rahatsız etti. Ya paylaşımlı sunucu şöyle bir şey bilmeyenler için. Yani shared hosting'tir bunun terimsel adı. Bunu 2000'lerde falan kullanıyorduk. Hani çünkü o zamanlar server kiralama falan pek yoktu. Ya bir tane server'ı var bir tane hosting firmasının. O işte sana da veriyor, bana da veriyor. İşte aynı server'ın içinde sen de ben de o da web sitemizi Allah ne verdiyse host ediyoruz. Kullanıcılarımıza inşallah ulaşmaya çalışıyoruz. Öyle bir sistem. Ya buradaki risk ne? Ya herkes server'a erişim sahibi, tamam mı? Yani orada server'ın içinde bir zafiyet varsa sen bütün sitelere kodunu değiştirebilirsin, bir problemler yaratabilirsin falan filan. Zaten eskiden site hacklemelerde öyle muhabbetler oluyordu. Yani hacker server'a sadece bir tane sitedeki bir açıktan giriyordu. Server'daki zafiyetleri kullanıp binlerce siteyi falan hackliyordu aynı zamanda. Eskiden öyle sistem vardı. Yani Notepad++ gibi bütün dünyada milyonlarca insanın kullandığı bir şeyin orada duruyor olması bana çok büyük bir ihmal gibi geldi. Ya keşke bunu hani GitHub'a falan koysaydın. En azından insanlar hangi versiyon ne zaman update edilmiş, onun hash'i nedir, bilmem neyi nedir. Hani GitHub güvenli bir yer en azından. Herkesin göz önünde o update mekanizması güzel çalışırdı. Bilmiyorum sen bu update mekanizması niye böyle paylaşımlı hostinglerde yaptın yani. Bir de diğer bir suçlu da aslında bütün dünya. Ya böyle ücretsiz yazılımlar var. Böyle milyonlarca insan kullanıyor. Milyar dolarlık şirketler kullanıyor 5 kuruş vermeden. Çünkü ücretsiz, açık kaynaklı bilmem ne falan diye. Ve bu şirketler bu ekiplere hiçbir para vermiyor. Bu ekipler de belki bütçesizlikten, belki başka bir şeyden mecbur kalıyor da olabilirler. Ya şu Notepad++'ı kullanan her şirket azıcık şöyle 10 dolar, <laughs> 20 dolar falan bile atsa bunlar ihya olur. Ve belki çok daha güvenli bir sistem kurabilirler kendilerine. Ya da bir tane sırf bu işler için istihdam edip yani bir tane Notepad++ sorumlusu 7/24 bununla uğraşan insanlar olabilir. Ama sponsorluksuzlukla bu işler yürümez. Açık kaynaklı yazılımlar, ücretsiz yazılımlar bütün dünyadaki siber güvenliğin böyle bir aşil tendonu halinde. Şimdi bu hafta yapay zekanın eğitimdeki rolüne dair önemli bir araştırma yayınlandı. Hatta bu araştırmanın bir kısmı Türkiye'de yapılmış. Şimdi özetle şöyle. Öğrenciler bir şeyle çalışıyorlar sınava. GPT Tutor, yani ChatGPT'nin eğitim için özel bir versiyonu sanırım. Bir normal ChatGPT ile çalışıyorlar. Şimdi bu birincisiyle çalışanlar işte pratiklerde %20, %127 daha iyi. Normal GPT ile çalışanlar %48 daha iyi. İşte sıfır da şey yani yapay zeka olmadan çalışanlar, pratik yapanlar. Fakat gerçek sınava girdikleri zaman yapay zeka ile çalışanlar %17 daha az başarı gösteriyor, hiç yapay zeka kullanmadan pratik yapanlara göre. Ya bu bize şeyi gösteriyor. Yapay zeka ile o kadar da bir şeyleri öğrenmek belki mümkün olmayabilir. Yani kalıcı olarak o bilgiyi özümsemiş olmuyorsun. Aynı şey Notebook LM için de geçerli. İşte insanlar diyor abi 50 sayfalık PDF'i oraya attım, bana bir satırda özetledi. İyi de beyin öyle çalışmıyor. Öğrenme mekanizması öyle çalışmıyor. Sen o 50 sayfalık şeyi okudukça yavaş yavaş beynin onu öğreniyor. Yavaş yavaş beynin antrenman yapıyor. Bu bana şeyi anımsatıyor. Ben çocukken 90'larda şey furyası vardı. Böyle kolay yoldan fit olma aletleri. Böyle ab roller mı ne vardı? Böyle <laughs> bir şey var, sürüyorsun böyle. İşte onu yapınca karın kası oluyormuş. Ya da böyle yaylı bir şey var. İşte onu yapınca çok kaslı oluyorsun. Her gün televizyonlarda bunlar. İşte bilmem ne hapı var, onu içince zayıflıyorsun. İşte elma sirkesini öyle yapınca hemen kilo veriyorsun falan. Çok uzun süre bunları pompalandı abi. Kısa yoldan fit olacağız, kısa yoldan bilmem ne olacak falan. Fakat sonradan ortaya çıktı ki fit olmak için bayağı ayı gibi spor yapmak gerekiyormuş. Yediklerimize içtiklerimize dikkat etmemiz gerekiyormuş. Öyle kolay yoldan fit olalım diye bir şey yokmuş. Ben şu an öğrenme konusunda öyle bir evrede olduğumuzu düşünüyorum. Vay işte yapay zeka ile kolay yoldan öğreneceksiniz falan, sürekli bir şeye maruz kalıyoruz ya. Ama onlar işte kalıcı bir şey yol açmıyor. Nasıl bedeni çalıştırman gerekiyor gerçekten kalıcı bir sonuç almak için, beynimizi de çalıştırmamız gerekiyor. Ve şöyle de bir şey var. Sen yeni bir fikir, biraz daha diğer insanlardan ileri bir nokta, biraz daha farklı bir çıkarım, buralara gelmek istiyorsan bunlar hep küçük nüanslarda saklıdır. Yani mesela yapay zeka İstanbul'un fethini özetle. İşte İstanbul'un fethi 1453 yılında şöyle olmuştur falan. Ama sen mesela İstanbul'un fethiyle alakalı bir kitap okusan, orada o özetlerde karşılaşmayacağın işte belki ilginçliklerle karşılaşacaksın ve onlar sende fikir parıltıları yarat. Mesela işte hani şey muhabbeti vardır ya, Bizanslılar işte Halice zincir çekmiş, o yüzden Osmanlı geçememiş. Hani tamam, zincirin bir tarafı surların orada. Ulan zincirin diğer tarafını kim tutuyor <laughs> mesela? Hani Osmanlı hemen o zincirin oradan diğer tarafından onları halledip zinciri boşa düşüremez mi? Şimdi mesela bu bir soru değil mi? Şimdi sen mesela bununla ilgili bir kitap okusan, aa böyleymiş diyebilirsin. Sonra öyleymiş dediğin şeyi araştırıp oradan başka bir yere gidebilirsin. Ve o noktadan sonra savaşlar, diplomasi, devletler arası ilişkiler konusunda böyle daha geniş bir perspektifinden bilgi sahibi oldun. Ve o genişlettiğin perspektifin inan sana başka alanlarda da yol gösterecektir. Çünkü sen beynin çalıştı, beynin antrenman yaptı. Nöronların böyle cayır cayır yanıyor. Ama sen özet okudun. İşte ya yüz milyonlarca insan da aynı özet okuyacak. Anlatabiliyor muyum? Sen yüz milyonlarca insandan ayrı bir şey yapmak istiyorsan o zaman onların yaptığından da farklı bir şey yapacaksın. Şimdi bu hafta Yapay zeka güvenliği ile alakalı hoşuma giden iki şey gördüm. Birincisi Deno Sandbox isimli bir proje. Özellik gerçi Deno'nun bir özelliği. Şimdi şöyle düşün. Diyelim senin bir yapay zeka projen var ve kullanıcılar sonuçta yapay zekaya işte bir kod yazdırıp onu çalıştırmasını isteyebilir falan, değil mi? Peki ya kullanıcı zararlı bir şey yazdırıp çalıştırmasını isterse? İşte bu Deno çok kolay bir şey sunuyor. Yani o kodları Sandbox'ta çalıştırmana imkan veriyor. Sandbox dediğimizde küçük bir Linux sanal makine. Böyle lightweight, çok fazla kaynak tüketmeyen falan bir şey olarak düşün mesela. Atıyorum sen işte Sandbox'ı bir satırla oluşturdun. Sonra diyorsun ki git Sandbox'ta şu komutu çalıştır. Atıyorum bu yapay zekanın verdiği bir komut olsun. Yani burada zararlı bir şey olsa da o senin ana makineni etkilemeyecek. Bu sandbox'ın içinde debelenip duracak gibi. Ve işte bu secret'ları da koruyacak bir mekanizma olduğunu söylüyor. Bir de diğer taraftan mesela diyorsun ki dışarıda sadece şu web sitelerine bağlansın. Onun dışında başka web siteye bağlanmasın. Atıyorum saldırgan bir kodlar çalıştırıp sonra o bir elde ettiği bilgiyi başka bir siteye göndermek istedi. O çalışmayacak falan. Benzer bir projede Docker'dan geldi. Şimdi Docker'ı zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. O da bir sandbox yazılımı denebilir. Yani sen bir Docker konteyneri oluşturuyorsun. O küçük bir sanal makine ve senin projen o küçük sanal makine içinde çalışıyor. Ve sonra onu atıyorum her yere gönderebilirsin. Her yerde aynı şekilde çalışacağından emin olabilirsin. Hani bu güvenlik açısından da tabii avantajları olan bir şey. Sonuçta bir şey ters giderse en azından saldırganın orada o sandbox içinde hapis kalmasını tercih ederiz. Şimdi onlar da Docker Sandbox diye bir şey çıkarmış. Bu hani böyle bir Docker imajı oluşturayım, uzun uzun uğraşayım gibi değil. Tek bir satırla bir komutu sandbox içinde çalıştırabilirsin. Mesela diyor ki Docker Sandbox run işte Claude. Mesela şimdi sen bu komutu verdiğin zaman Claude o sandbox'ın içinde çalışacak ve atıyorum orada yanlış bir şey silmeye çalıştı, bir şeyler oldu. Senin ana bilgisayarına etki etmeyecek en azından. Mesela OpenClaw falan çalıştırsan bu şekilde çalıştırman senin için daha iyi olur. En azından bir OpenClaw bir prompt injection'a uğrasa, saldırgan sistemi ele geçirecek olsa en azından ele geçireceği şeyler, ya gerçi yine o şeyleri <laughs> çalabilir. Hani senin yetki verdiğin başka sistemler, oradaki gizli secret'lar hala o Docker Sandbox'ın içinde olabilir. Bilmiyorum. Ya bu OpenClaw'a ben çok zaten soğuk baktığımı söylemiştim. Güvenlik anlamında ben hiç güvenmiyorum o işe. Şimdi bu hafta The Guardian'da şöyle ilginç bir haber çıktı. Hintli çalışanlar, Hintli kadın çalışanlar yapay zekayı eğitmek için saatlerce pornografik görüntülere maruz kalıyor. Şimdi bu yapay zeka firmalarının insanlardan gizlediği, gerçi gizlediği değil de insanlara pek bahsetmeyi sevmediği şöyle bir şey var. Yapay zekalar eğitilirken çok fazla veri etiketlenmesi gerekiyor. Bu güzel veri, bu kötü veri, bu güzel veri, bu kötü veri. Ve bunu ucuza mal etmesi gerekiyor. O yüzden bunu genelde Afrika'da, böyle Kenya'da, Nijerya'da falan gibi fakirler üzerinden yaptırdığı bir şey. Şimdi aynısı şey için de lazım. Zararlı içerik. Şimdi mesela bir yapay zekanın pornografik içerik üretmesini istemiyorsun, değil mi? O yüzden o pornografik içeriği ona öğretmen lazım. İşte bu şekilde labeling Etiketleme yaparak. Bu etiketlemeyi kim yapacak? <laughs> Bu etiketlemeyi insan yapacak. Şimdi bu insanlar işte Amerika'da gidip bir insana günde 8 saat pornografik içerik etiketletemez. Şey çıkar, olay çıkar. Bu insan haklarına aykırı diye. Ki aykırı yani. Ha şöyle, yani bunun çok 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 para vermen gerekir. Bu insanın maruz kaldığı, nasıl diyeyim, zihinsel problemin dengelenmesi için. Ama sen tabii ki o kadar maliyete girmek istemiyorsun. Çünkü sen bir şerefsizsin. O yüzden bunu böyle 3. dünyada fakir ülkelerde ucuza yaptıracaksın. Ve işte yazık bu kadınlar haberde şeyden bahsediyor. Artık yani cinsellikten falan çok uzaklaştığını, soğuduğunu, partneriyle artık nasıl diyeyim cinsellikle alakalı herhangi bir şey istemediğinden falan bahsediyor. Çünkü bir insanın günde böyle 6 saat, 7 saat pornografik görüntüye maruz kalıp her gün onun dopamin, motamin işte mekanizmalarının çuvallamaması mümkün değil. Yani bu korkunç bir şey. Ya işte bu bence zaten hani bir insan için çok ağır bir iş ama madem bir şekilde yapılması gerekiyor bunun, başka çare yok. O zaman bu insanların gerçekten çok büyük paralar <laughs> kazanması lazım ama işte 3 kuruşa yaptırıyorlar. Yani yapay zeka firmalarının çok karanlık yüzleri var böyle. Bir tane karanlık yüzü şu, yani geçtiğimiz haftalarda hep şey bahsediyoruz. Korsan kitap arşivinden, torrentten falan korsan kitapları çekip eğitiyorlar. Hiç kimseye bir para vermeden, 3 kuruş vermeden. Sen ben bir tanecik indirsek hırsız ilan ediliyoruz. Bir yandan işte böyle fakir 3. dünya ülkelerinde insanları etiketlemek için böyle 3 kuruşa çalıştırıyor falan. Çok etik çok problem var yani bu yapay zeka işinde. Bak geçen hafta böyle şeyden konuşmuştuk ya, işte Microsoft bir insanın bilgisayarının şifreleme bilgilerini FBI'ye teslim etti diye. Şimdi bak bu hafta Apple'la ilgili bir şey oldu. Şimdi Washington Post muhabiri var bir tane. Bu muhabirle ilgili bayağı bir haber çıktı. Bir haber yapmış, FBI kaynağını bulmaya çalışıyor. O da söylemek istemiyor falan, öyle bir muhabbetler olmuştu. FBI iPhone'una giremedi çünkü lockdown modu kullanıyor demiş. Şimdi lockdown mod şöyle. Ya Apple kullanıcıların gizliliğini, güvenliğini sağlamak için ara sıra böyle güzel çalışmalar, yenilikler yapıyor. Lockdown mod da onlardan biri. Şimdi Apple'ın telefon özelliklerini bayağı kısıtlıyor. İşte iCloud'da şöyle olmasın, böyle olmasın, şu fontlar çalışmasın, işte kontağım olmayan kişilerden resim gelmesin bilmem ne. Atak yüzeyini azaltıyor. Yani bunun esas yaptığı şey bu. Ama bu aslında çalışan halihazırda telefonun dışarıdan gelen bir saldırıyla hacklenmemesi için daha çok. Kapalı telefonda da şöyle bir muhabbet var. Yani lockdown moddan bağımsız. Şimdi telefon kapalı olduğu zaman, yani kapalı derken bayağı normal kapattığın zaman telefonu bir deneme yanılma saldırısıyla bir cihaz takarak iPhone'a o parolanın bulunması mümkün olmuyor. En azından şu an bildiğimiz kadarıyla. Apple'da ona karşı bir koruma var. Ama diyelim senin telefon açık, sadece ekran kilidi yaptın. Bu yine çok klasik yöntemlerle açılamıyor. Fakat onun işte özel bazı cihazlar var. Onun telefona taktığın zaman parola hafızada bir yerlerde olduğu için ben onun low level güvenliğini çok bilmiyorum. Ona deneme yanılma saldırısı yapabiliyor. Gerçi Apple yine ona karşı önlem almıştı sanki. Sen kilidi açmadan o cihaza güvenmiyordu falan ama o tam işe yaradı mı ondan emin değilim. Ama yine en güvenli şey telefonu tamamen kapatmak, onu biliyorum. Lockdown modunda galiba Hani o telefonu kapatmış gibi her zaman oluyor. Ama yanlış da biliyor olabilirim. Bir de Apple şey yapıyor mesela. Cihaz eğer 3 gün 4 gün hiç dokunulmadıysa kendini restart atıyor. Bu da şeye karşı önlem. Diyelim telefonu senin polis aldı. İşte ya şu cihazı getirin de hadi bir brute force saldırısı yapalım diye bir bekleme içinde. O süre zarfında telefon açılıp kapanabilir ve o memory sıfırlanabilir. Apple ara sıra böyle güzel şeyler yapıyor kullanıcıları korumak için. Hatta son çıkan iPhone'larda yine işlemiştik. Başka bir güvenlik modu daha geldi. Telefonda artık böyle bir zero day güvenlik açığı bulup uzaktan casus yazılım yüklenebilecek güvenlik açıklarının bulunmasını zorlaştıran bir özellikti. Ya Apple'ı bu konuda takdir ediyorum ve her zaman diyorum yani böyle işte CIA'in backdoor'u varmış falan tarzı şeyler olabilir. Onları kimse olmaz diyemez. Ama bir normal sıradan bir insanın mahkemeye çıktığı zaman Apple telefonu varsa genellikle yani açmak istemiyorsa açmıyor. Genellikle öyle bir netice ortaya çıkıyor. Şimdi Avustralya'dan sonra İspanya Başbakanı da sosyal medyayı 16 yaşından küçüklere yasaklayacağını söyledi. Ve sosyal medya platformlarına geçirdi. Özellikle X'e ve Grok'a başta olmak üzere. Hatta Fransa'da da X'in ofisleri basıldı. Bu İspanya Başbakanı'nı ben son zamanlarda çok beğeniyorum. Gerçekten bir güce denge geliyor. Onu hissediyorsun. Yani bu Amerikan sağı, tekno oligarklar falan o kadar güçlendi ki, o kadar kafalarına göre at koşturuyorlar ki bunlara karşı Avrupa'da biraz en azından dengeleyici bir şeyler olması bence insanlık adına olumlu. Ve burada söylediklerine katılıyorum. Ben daha önce demiştim yani ben sosyal medyanın 16 yaşından küçüklere zararlı olduğunu düşünüyorum. Hani toplum için de problemli olduğunu düşünüyorum. Yani çocukların sosyal medyada olması bizim için de kötü bir şey. Bakma yani. Ve X'e karşı yönelik söylediklerine de katılıyorum. Abi tekno oligarklar Amerika'da bütün sosyal medyayı ele geçirmiş. Bütün dünyayı buradan algı yönetimi yapmaya çalışıyorlar. Kendi ideolojik düşünce yapılarını herkese zerk etmeye çalışıyorlar. İşte mesela bir ülkeye kafayı takıyor. Abi anonim troller sabah akşam o ülkeye işte sallıyor yalan haber bilmem ne. Ve bu insan psikolojisinin işte zaafı. Yani maalesef insanlarda öyle bir zafiyet var. Bir güvenlik açığı var beyinlerimizde. Sen mesela bir tweetin altında 15 tane anonim profil bir şey diyor ya. O insan beyni bunu genel kanı olarak zannediyor. Yani o 15 tane kişi belki bir merkezden kontrol ediliyormuş diye düşünmez. Belki bunlar aynı kişi diye düşünmez. Bunlar sanki 15 tane yetişkin, 15 yetişkinin samimi fikirleri gibi maalesef bizim insan beynimiz böyle algılıyor. Ve bu tekno oligarklar bunu çok iyi bildiği için bunu çok iyi kullanıyor. Karalama kampanyaları bilmem neler yapıyorlar bunu sürekli. Ve Avrupa'nın buna karşı bir tepki oluşturması çok anlaşılır. Ya bu hafta Google'ın şöyle bir AI benchmark sitesini gördüm, Game Arena diye. Şimdi çeşitli oyunlarda yapay zekaları karşılaştırıyor. Mesela satranç klasik bir şey. Ama mesela şimdi Stockfish gibi yazılımlar böyle hesaplama yaparak satranç oynuyor ya. Mesela Stockfish işte yenilmez bir makine. Ama bu işte insan gibi oynuyor. Yani öyle hesaplama yapmadan. Ben şunu daha çok beğendim. Werewolf. Bizim Vampir Köylü oyunun adı Werewolf'muş. Yani kurt adam. Burada çeşitli yapay zeka modelleri işte vampir köylü oynuyor. Gece oluyor, onu öldürüyor falan ve sonra sabah olunca aralarında konuşuyorlar. Tatlı bir şey yani. Diğeri de poker. Poker de aslında hem şans hem Rakibi biraz okuma hem işte strateji falan oyunu ya. Ama bak pokerde LLM'ler geleneksel, yani LLM'lerin çalışma mantığı gereğince çok iyi oynayacaklarını zannetmiyorum hiçbir zaman. Çünkü poker şöyle bir oyun. Yani sen oyunun başından saatlerce geçen sürede rakiplerin ne yaptığını aşağı yukarı biraz anlayarak, hafızanda tutarak, onların davranış patternlarını biraz aşağı yukarı çözmeye çalışarak başarılı olduğum bir oyun. Ama bu LLM'ler context window limitasyonları yüzünden böyle saatlerce aa o şöyle demişti, blöf yapmıştı. O sadece eli şöyle olunca yükseltiyor, eli böyle olunca düşürüyor gibi şeyleri hatırlayamıyor. Ha, bu nasıl çözülür? Bu hani yayının başında dedim ya, ya şu LLM'lere yeni bir mekanizma gelsin, bir şeyleri ufak ufak hafızalarında tutabilsinler. Bak o zaman çok daha başarılı olur mesela bu iş. Ya bir de bu hafta şöyle çok güzel bir proje gördüm, Margin Lab diye. Şimdi mesela insanlar şey yazıyor ya, işte Claude Code bugün çok kötü, bu hafta çok saçmaladı falan. Ve hakikaten bazen öyle oluyor. Yani nasıl diyeyim? Mesela her gün Claude Code'la diyelim bir şey geliştiriyorum. Çok iyi, çok iyi. Bir gün abi dediğim hiçbir şey anlamıyor. Saçma sapan davranıyor. Hakikaten bu olabiliyor. Ve muhtemelen arkada bizim bilmediğimiz bir şeyler oluyor. Belki bilerek vanasını kısıyorlar. Belki bir hata oluyor, bir şey oluyor. Performans düşebiliyor. Bu Margin Lab her gün işte Software Engineering Benchmark'ına sokuyor yapay zekayı. Ve atıyorum bir düşüş olduğu zaman diyor bugün kötü yapay zeka. Ve şimdi 4.6'ya geçti ya, şu an düzgün gidiyor. Ama mesela 4.5'te şeyi görmüştüm bu grafik. Bir yerde böyle hakikaten düşmüş. Yani olabiliyor öyle bir şeyler. Bir de bu hafta şöyle güzel troll bir projeye denk geldim. Anti Render. Şimdi mesela atıyorum bir inşaat firmasının ilanlarında böyle renderlar oluyor. Hava güzel, işte parklar, insanlar, güneşli falan. Diyor ki bu rastgele bir Kasım ayında salı günü nasıl gözükür burası? <laughs> Resimler onu çeviriyor. Bak şu Kasım salı günü böyle gözüküyor. Bu böyle gözüküyor. Yani bak mesela ya şu renderlar ne kadar kolpa değil mi? Halbuki aşağı yukarı böyle gözükecek hakikaten. Bu da ilginç bir proje. Belki birilerine ilham olur diye koydum. O zaman bu hafta da böyleyken böyle dedik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi. Ya bir de hype olayı var ya. Yani hype yapabiliyorsanız onu yapmanız çok tatlı olur. Hype yapmak için önce videoyu beğenmeniz gerekiyor. Sonra bir de hype'la ilgili bir şey mi çıkıyormuş? Bende olmadığı için bilmiyorum. Bir de onu yaparsanız vallahi tatlı olur. Kendinize iyi baktınız. Görüştük.